Herkese merhabalar, hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün de sizlerle yapılışı oldukça kolay olan bir patik modeli paylaşmak istiyorum. Patiğimize şöyle bakalım. Şöyle alt tarafına baktığımızda patiğimizin altında dikişi var ve arka tarafında da bir dikişi var. İki şişle örülüyor. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız dahi bu modeli rahatlıkla yapabilirler. Şimdi benim vereceğim sayılar 37, 38, 39 numara ayaklar için uygun olacaktır. Eğer daha büyük yapmak isterseniz vereceğim sayıları 2 ilmek ya da 4 ilmek fazla yapabilirsiniz. Daha küçük yapmak isteyen arkadaşlar da 2 ya da 4 ilmek eksik yapabilirsiniz. Bakın, haroşa bir örgü olduğu için zaten rahatlıkla esneyebiliyor. Her ayağı bu yüzden rahatlıkla uyum sağlar. Şimdi patiğimizi yapabilmek için bize gereken malzemeler, şöyle iki renkli patiklik ip kullandım. 3 numara şişlerim var. Patiğimizin dikişini yapmak için bir tane yün iğnesi ve bir de iplerimizi kesmek için makasa ihtiyacımız olacak. Şimdi ilmeklerimizi atarak patiğimize başlıyoruz. Gri renk ipimizle başlayalım. Şöyle ipimden uzunca ayırıyorum. İlmeklerimin hepsini atabilecek kadar ilmeklerimi atmaya başlıyorum. Toplam şişime 95 tane ilmek atıyorum. Bakın bu şekilde 95 ilmeğe ulaşana kadar ilmeklerimizi atmaya devam edelim. Şişime ilmeklerimi attım. Toplam 95 ilmek atıyoruz. Şimdi ilk sıra olduğu için kenar ilmeğimi de örerek başlıyorum. Ve ters örmeye devam ediyorum. Patiğimizin ilk sırası. Bakın bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Son bir ilmeğim kalana kadar ilmeklerimi ters örmeye devam ettim. Son kenar ilmeğimi düz olarak ördüm ve sıramı tamamladım. İlk sıramızı bu şekilde ters örgü olarak ördük. Çevirdim. Şimdi yeni sıraya başlarken yine kenar ilmeğimi örmeden alarak başlıyorum ve sıradaki ilmekleri ters olarak örmeye devam ediyorum. Bu şekilde örgümüzün hem ön yüzünde hem de arka yüzünde ters olarak örmeye devam edelim. Toplam 3 sıra olana kadar. Şimdi bakın attığım 95 ilmeği 3 haroşa sırası olana kadar örmeye devam ettim. Patiğimizin şurada taban kısmındayız. Buradan başlamıştık. Bakın 1, 2, 3 diş haroşa sırasının devamında çizgili olan motiflerimizi yerleştireceğiz. 3 sıra haroşayı ördüm. Şimdi burası patiğimizin ön yüzü ve düz olan ilmeklerimizi ayarlama sırasına geldik. Öncelikle kenardan ilk ilmeğimi örmeden alarak başlıyorum. Devamındaki iki ilmeği ters olarak örüyorum. 3 tane ilmek. Devamında dördüncü ilmeği düz olarak örüyorum. Araya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Düz ilmekten sonra 7 tane ters ilmek ördüm. 8. ilmeği yine düz olarak örüyorum. Araya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmek ters ördüm. 8. ilmeği düz ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ters ilmek, bir düz ilmek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine 7 ters ördüm, bir düz ördüm. Bu şekilde sıramızı ilerletiyoruz. 7 ters bir düz şeklinde örmeye devam ettim. Bakın en son yine düz ilmeği ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane yine ters ördüm. Bir ilmek düz ördüm.
Kenarda da 3 tane ilmeğim kaldı. İlk ikisini ters örüp kenar ilmeğimi yine düz örerek sıramı tamamladım. Çizgili kısımları bu şekilde yerleştirmiş olduk. Şimdi arka tarafa geçtiğimizde kenar ilmeğinden sonraki ilmekleri ters örerek sıramızı tamamlayalım. Patiğimin arkasında ilmeklerimin tamamını ters örerek ön yüze sıranın başına ilerliyorum. Patiğimin arkasında bütün ilmekleri ters örerek geldim. Şimdi patiğimizin ön yüzüne geldik ve çizgili kısımların devamını yapalım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Devamındaki iki ilmeği yine ters olarak ördüm. Şimdi ipimi örgümün arkasına aldım. Bakın düz ilmeğe geldiğimde ilmeğin içinden değil bir alttaki boşluktan batarak düz örüyorum. Burada. Düz olarak ördüm, ilmeğimi bıraktım. Aradaki 7 tane ters ilmeği normal şekilde örelim. Yine düz ilmeğe geldiğimizde ipi örgümün arkasına alıyorum ve bir alttan şuradan ilmeğin altından batarak yine düz örüyorum. Ve ilmeğimi serbest bıraktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ilmek tersi ördüm. Düze geldiğimde yine ilmeğin altından bakın buradan batarak düz örüyorum. Ters ilmekleri normal ilmeğin içinden, düz ilmeklere geldiğimizde de bir alttan batarak yine düz örüyorum. Şimdi bu şekilde örmeye devam edelim. Bakın 3 sıra hiçbir şey yapmadan sadece ters örmüştük. Şöyle tığımı alayım. Bakın 3 sırayı ördük. Sonrasında aralardaki düz ilmekleri yerleştirdik. Onu da 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sıra boyunca örgümüzün ön tarafında bu şekilde düzleri alttan batarak arkada da normal ters örerek örgüye devam edelim. Devamında tekrar görüşelim. Şimdi bakın gri olan kısmı örmeye devam ettim. Sayalım birlikte. Toplamını sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 9. 9 sıra gri ile ördük. Şimdi artık burası patiğimizin ön yüzü. Çevirip arka tarafta ikinci renk ipimizi de patiğimize dahil ediyoruz. Buradan kenardan ikinci renk ipimi de bağladım. Şimdi yeşil rengimle örmeye başlıyorum.
Şurada görüldüğü gibi bakın grileri yaptık. Şimdi yeşile geçtik. 2 sıra yeşil ile yapacağız. Öncelikle arka tarafta ilmeklerin tamamını ters olarak örüyoruz. İlk ilmeği kenar ilmeği olduğu için örmeden aldım. Devamındaki ilmekleri ters olarak örüyorum. Aynı zamanda bu bağladığım ipi de örgümün içinde gizliyorum. Renk geçişimizi yaptık. Şimdi patiğin arka tarafında bütün ilmekleri sıra sonuna kadar ters olarak örelim. Son kenar ilmeğimi yine düz ördüm. Sıramı tamamladım. Bakın renk geçişimizi yapmış olduk. Şimdi çevirip patiğimizin ön yüzüne geldiğimizde yine aynı işlemi yapıyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Devamındaki iki tane ters ilmeği yine ters olarak ördüm. Düz ilmeğe geldiğimizde yine bakın bir alttan batarak yine düz örüyorum. Önceki sıralarda yaptığımız işlemin aynısı. Renk değişimi olduğu için daha farklı bir işlem yok. Aynı işleme devam ediyoruz. Aradaki ters ilmekleri normal olarak ördüm. Düze geldiğimde de bakın bir alttan batarak yine düz. Düz ilmeğe geldim ve yine alttan batıyorum, düz örüyorum. Şimdi bu şekilde örmeye devam edelim. 2 sıra yeşil, 3 sıra gri, 2 sıra yeşil olarak patiğimizi örmeye devam edelim. Devamında tekrar görüşelim. Şimdi bakın çizgili kısımları da bu şekilde örmeye devam ettim. Hatırlayalım ne yapmıştık? 2, 4, 6, 8, 9 sıra gri ile ördük. Devamında 2 yeşil, 3 gri, 2 yeşil ve en son 2 gri sırası ördüm. Şimdi artık patiğimizin burun kısmındaki eksiltme sıralarına geldik. Onun için öncelikle kenardan 26 ilmeği örüyoruz. Yapalım, yaparken de anlatalım.
Artık aradaki düz ilmekleri örmüyoruz. Hepsini ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Bununla birlikte sayalım. 1, 2, 3. Bakın düzleri de yine ters örüyorum artık. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 ve 26. Sayalım birlikte. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26. Kenardan 26 tane ilmeği ters olarak ördük. Şimdi ortadaki eksiltme olan ilmeklere geldik. Bakın nasıl yapıyoruz. 2 ilmeği birlikte ters olarak örüyoruz. İlk eksiltme oldu. Yine ikinci eksiltme, 2 ilmeği birlikte ters. 1, 2, 2 ilmeği birlikte alıyorum. Ters örüyorum. Bu 3 oldu. 2 ilmeği birlikte ters. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kenardan 26 ilmeği tek olarak ters ördük. Devamındaki ilmekleri 10 sefer 2 ilmeği birlikte ters ördük. Şimdi patiğimizin tam ortasına geldik. Bakın burada da 3 ilmeği birlikte şişimi aldım ve birlikte ters ördüm. Burası patiğimizin tam da ortası olmuş oluyor. Devamında yine 10 kez ilmekleri çift örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Yine 10 kez ilmekleri ikili olarak ördüm. Sayalım burada kaç ilmeğimiz var. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26. 26 ilmek de patiğimizin bu tarafında kaldı. Şimdi bunları da yine tek olarak ters örüyoruz.
Patiğimizin ilk eksiltme sırasında bu şekilde yapmış olduk. Yine son kenar ilmeğimize kadar ters olarak örüp kenar ilmeğimizi de düz örüp sırayı tamamlayalım. Patiğimin ön yüzünde eksiltmelerimi yaptım. Şimdi çevirip arka tarafa geçtiğimizde arkada bütün ilmekleri ters olarak örelim. Ön yüze sıranın başına gelelim. Patiğimin arka tarafında ilmeklerimin tamamını ters olarak ördüm. Şimdi tekrar ön yüze geldik. İkinci eksiltme sıramızı yapacağız. Yine kenardan 26 ilmeği ters olarak örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 ve 26. Kenardan 26 ilmeği öncelikle ters olarak ördük. Devamında şimdi burada eksiltme yapıyoruz tekrar. Bir önceki sırada 10 kez ilmekleri çift örmüştük. Şimdi bu sırada 5 sefer çift örüyoruz. Bakın 2 ilmeği birlikte aldım, ters ördüm. Bu ilk kesmem oldu. Şimdi yine 2 ilmeği birlikte ikinci kesmeyi yaptım. 3 kez, dördüncü kez ve 5. kez. Kenardan 26 ilmeği ördükten sonra 5 kez ilmeklerimi çift olarak ördüm. Ortaya geldiğimde bakın burası yine bir önceki sırada 3 ilmeği birlikte topladığım yer. Bu sefer bu ilmeği tek olarak ters ördüm. Yine 5 kez çift örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bu sıradaki eksiltmelerimizi de tamamladık. Şimdi kalan ilmekleri ters olarak örüp sıranın sonuna kadar ilerleyelim. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. İkinci eksiltme sıramızı da tamamladık. Şimdi patiğin arka yüzünde yine ilmekleri sıranın sonuna kadar ters olarak örelim.
Eksiltmeleri sadece patiğimizin ön yüzündeyken yapıyoruz. Arka tarafta bütün ilmekleri ters olarak örüyoruz. Son ilmeğimi düz örerek sıramı tamamladım. Şimdi çevirdim. Patiğimizin ön yüzüne geldik. Artık eksiltme yapmıyoruz. Ön yüzde de bütün ilmekleri sıranın sonuna kadar ters olarak örüyoruz. Bu da patiğimizin son sırası oluyor. Şimdi ön yüzde de bu sıramı ters örgü olarak örüyorum. Arka tarafa geldiğimde de ilmeklerimizi keserek patiğimizi tamamlıyoruz. Şimdi ben sıramı tamamlayıp geliyorum. Ön yüzde de bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Patiğimizin örme aşamasını şimdi tamamlamış olduk. Arka tarafa geçiyoruz şimdi. Patiğimizin arka yüzünde ilmeklerimizi keserek patiğimizin örme aşamasını tamamlıyoruz. Kesme işlemini de nasıl yaptığımı hemen anlatıyorum. Bakın iki ilmeği birlikte aldım ve birlikte ters ördüm. Sağda kalan ilmeğimi sol şişimin üzerine bırakıyorum tekrar ve yine iki ilmeği birlikte ters olarak örüyorum. İlmeği tekrar sol şişime aldım ve birlikte ters ördüm. Bu sırayı çok fazla sıkı yapmayalım. Patik ayağımıza rahatlıkla olsun. Bakın iki ilmeği birlikte ters ördüm. Ve ilmeklerimi çok fazla sıkmadan gevşek bir şekilde kapatma işlemine devam ediyorum. Şişimdeki bütün ilmeklerim bitene kadar aynı işleme devam edeceğim. Bu şekilde patiğimizin bilek kısmını kapatmış oluyoruz. İki ilmeği birlikte ters. Tekrar ilmeğimi sol şişime alıp yine iki ilmeği birlikte ters. Son bir ilmeğim kalana kadar kapatma işlemine devam ettim. Şimdi bu aşamadayken ipimizi şöyle uzunca bırakarak keselim. Bu iple de patiğimizin dikişini yaparız. Son kalan ilmeğimin içinden de bu kestiğim ipimi çekerek bakın bu şekilde düğümledim. Patiğimizin örme aşamasını şimdi tamamlamış olduk. Birlikte patiğimizi dikmeye başlayabiliriz. Hemen malzemelerimi alıp geliyorum. Şimdi orada uzunca bırakarak kestiğimiz ipi bakın iğneme taktım. Şimdi patiğimizi dikmeye başlıyoruz. Şöyle iç kısmı bakın ön yüzü içeride kalacak şekilde, arka yüzü bize bakacak şekilde patiğimizi kapattım.
Şöyle bakın, ipimiz burada. Buradan başlayarak dikmeye başlıyoruz. Önce iki tarafı karşılıklı olarak birleştirelim. Şöyle sıraları karşılıklı bakın denk getirdikten sonra şuradan iç kısımdan dikmeye başlıyorum. Şu iç kısımda olan ilmeklerin birer kanatlarını aldım. Şöyle yapalım, daha net belli olsun. Bu şekilde dikmeye devam ediyorum. Ta ki patiğimin burun kısmında şöyle küçük bir boşluk kalana kadar dikişe devam edelim. Dikişimi yapmaya devam ediyorum. Bakın buradan başlamıştık. Devam ettim taban kısmından. Şurada biraz daha dikişimiz var. Onu da yapalım. Şimdi şu kadar bir boşluk kaldığında patiğin burun kısmında bir yuvarlama işlemi yapıyorum. Onu da bakın hemen şöyle netlesin. Şu ilmeklerin üstlerinden iğnemle geçiyorum. Her bir sıradan bakın ve burayı hafifçe çekerek bu şekilde birleştirdim. Şimdi burada iğnemi patiğimin ön tarafına geçirdim. Bakın bu şekilde oldu. Bir kez de patiğimizin ön yüzünden bu geçtiğimiz yerlerden Bakın bir kez daha geçtim ve tekrar sıkılaştırdım. Hiç boşluk kalmayana kadar ipimle çektim. Tekrar ipimi iğnemin yardımı ile patiğimin arka tarafına aldıktan sonra şimdi burada ipimizi artık bağlıyoruz. Bu şekilde düğüm atıyorum iğneyle. Ve hemen kesmiyorum. Biraz örgümün içinde bu şekilde yürütüyorum ki açılma yapmasın. Devamında da fazlalık ipimi keserek patiğimi tamamladım. Şimdi patiğimizin ön yüzünü çevirelim. Patiğimiz tamamlandı. Şimdi hemen bunu da manken ayağı giydirelim. Nasıl durduğunu görelim. Bu da sizlerle birlikte ördüğümüz patiğimiz. Gördüğünüz gibi yapılışı oldukça kolay ama çok güzel, ayağı güzel saran bir model oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de denersiniz. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.